Evet, herkese selam arkadaşlar siyah taksiden. Şu an neredeyim? Şu an sarayın oradayım. Kraliçe dün akşam öldü. Ee, şu an insanlar durmadan saraya doğru yürüyor. Şu an sarayın orası tıklım tıklım. Ben az önce canlı yayın yaptım TikTok'tan. Güzel bir tepki aldım. Şimdi de orada yaklaştıkça saraya internet çekmiyordu. O yüzden şimdi normal bir video çekeceğim sizin için. Şimdi kamerayı çevireceğim arkadaşlar. Sokakları göstereceğim size. Evet, bu burası Bak Buckingham Sarayı'nın orası. Burası o, yani şu, şu ileride göreceksiniz, burası sarayın önü. Tıklım tıklım insan var şu an. Yabancısı olsun, yerlisi olsun. Şöyle sokakları da göstereyim sizin için. Ee, kraliçe dün, dün öldü. Elizabeth the Second, yani ikinci Elizabeth yetmiş sene tahta kaldı. doksan altı yaşında dün hastanede öldü. Bir üzüntü var yani herkeste. Bir de ilginç olan, yani yabancı turist, turisti ya, turist bile belki ilk kez gelmiştir buraya. Ha, onlarda bile bir üzüntü var. Ben dün arabama, e, dün akşam ben öğrendim öldüğünü bir tane müşteriden. O da böyle ağlıyordu bayan. Bir yaşlı bir insanın, yaşlı bir kadının böyle bir ülkeyi yasa boğacağını ben tahmin etmezdim. Yani şu an ülkenin yüzde yetmişi, yüzde sekseni hatta yasta. Bunlardan biri benim eşim. Ee, ben kendim adıma söyleyeyim, ben üzüldüm ama hani öyle çok şey bir e, ne diyorlar ona, connection yok yani aram şeyle. Neyse, şu an sarayın ora, orasına gidiyoruz. Size insanları göstereceğim. Şöyle bir on dakikalık bir video yapacağım hem YouTube için hem ve bu, bu videoyu hemen yayınlayacağım sizin için. Az önce bu arada <laughs> kameramıza takıldı, kameramama takıldı. Ee, kralı gördüm, yani kral olacak adam. Ee, Charles the Second, ikinci, ikinci Charles. O az önce saraya geldi. Şöyle yolu, yol, insanlar kaldırımda yürüyor, yolu kapatmışlar. Kraliçenin cenazesi falan şu an ne zaman olacak bilmiyorum. Ama herhalde bugün öğreniriz veya işte ne bileyim iki üç günde öğreniriz. Evet beyler, burası saray. İnsanlar video, kameraya falan baksana, tepeye çıkmışlar. Burası Buckingham Sarayı. Buckingham Saray'la ilgili ilginç bilgiler var. Sizin için şöyle bir yirmi tane bilgi derledim. Onu ben sonra yapacağım sizin için. Böyle insanlar burada daha sakinken geleceğim buraya. Evet beyler, şu an burası Buckingham Saray'ın önü. Şurası saray. Acayip bir yoğun, bir yoğunluk var. Daha fazla yürüyemeyeceğim. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Benden daha iyi görüyorsunuz herhalde. Ben daha fazla yürüyemeyeceğim. Çünkü çok kalabalık. Vay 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 vay. Görüyorsunuz değil mi?
Şurada göstereyim. Dediğim gibi şurası saray beyler. Ben daha fazla gitmeyeceğim çünkü ne yalan söyleyeyim biraz has- şeyden korkuyorum. Covid korkusu var hala bende. Sesim iyi geliyordur umarım bu arada. Mikrofon vardı, yak, yak, yaka mikrofonu. O yüzden problem olmaz diye düşünüyorum. Durum şu an böyle. Ya biraz şöyle kenara yürüyeyim de. Herkes üzgün. Normalde gülen insanlar görürsün ama bugün pek yok.
No, it went through about half hour, forty minutes ago. What I would do is if, uh, if, if you want to see anything, if you're going on the balcony or anything, you're better off actually being further down there. Because at the moment you can't see the balcony from here. So what I would suggest is head down further round, maybe the other side of the palace is a little bit easier.
Yeah.
Because everybody's coming in from Green Park, so it, this area is really busy.
Yeah.
Okay.
So I'll just head down and head right.
Bura, burası çok kalabalık diyor. Öbür tarafa giderseniz diyor balkonu görürsünüz diyor. Ben öbür tarafa gitmeyeceğim. Çünkü birazdan işe gideceğim. İşe başlayacağım yani. Ben aslında çalışıyordum da biraz ara verdim. Ben şimdi çıkacağım. Hatta olursa sizin için yarın da bir canlı yayın yapacağım TikTok'tan.
大家在等。
Ben geri çekildim biraz kalabalıktan. Şöyle göstereyim arka taraftan. Birazdan işe başlayacağım ben. İnsanlar hala akın akın geliyor. Ben e, önümüzdeki birkaç gün sizin için canlı yayın, özellikle TikTok'ta canlı yayın yapacağım siyah taksiden. E, izleyin. Ben az önce yaptım. Yaklaşık bir yarım saat falan yaptım. Yarım saat mi yirmi dakika mı bilmiyorum. Güzel geçti. E, dediğim gibi ama problem işte saraya yaklaştıkça internet yok. O yüzden canlı yayın problemli oluyor. Belki normal video çekerim yarın veya öbür gün. Ben buraya her gün geleceğim. Zaten buradayım ben. Az önce bu arada kralı gördüm. O da geçti önümüzden. İşte anlatırım ben bundan sonra ne oluyor, kimler katılacak falan, cenazesi nerede, nerede defnedilecek hepsini anlatacağım size. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Ben birazdan işe başlayacağım. Siyah taksiyi takip etmeyi unutmayın. Sizin için eğer canlı yayın falan dediğim gibi olursa ya- yapacağım. Yarın da öbür günde. Hatta akşam da gelebilirim buraya. Ben hep burada çalışıyorum zaten, buranın merkezinin etrafında. Şimdilik siyah taksiyi dediğim gibi takip edin. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.